Dün bizim gittiğimiz ardıç ağacının olduğu yer şurası bakın.
Şu, şu alan mı hocam?
He, şurası.
Şurası.
Ha. Evet, üçünüz Hayati abi. Üçünüz de bu tarafa bakın. Evet.
Bakın.
Öyle durun.
Şey ya. Kim o yanındaki?
Hayati abi siz gözlüğü yavaşça takın çıkarın, o çok güzel bir görüntü oldu. Gözlüğü takın çıkarın bak. Ha. Evet, tekrar takın. Tekrar takın. Takın gözlüğü. Şimdi gözlüğü takın. Heh. Evet, öyle güzel pozlar çıktı. Tamam. Bir altmış tane çektim herhalde fotoğraf.
Dönün. Evet. Yüzünüz yukarı baksın. Evet. Şimdi güneşi arkama alırım.
Böyle gerçekten çok çekilenmişim şöyle.
Heh. Kanatlarınızı açınız.
Aç kanatlarını uç özgür bir.
Bu tarafa dönün yavaş yavaş.
Fotoğraf çekerken her aynada sanki kanatlı bir şey uçuyor kafamda. Evet. Şöyle.
Haydi daha çok açın kanatlarınızı. Tamam.
Ben bir alternatif.
Siz tam bir dönün. Evet. Evet Ayten Hanım, haydi siz gelin. Heh. Şuraya doğru gelin ama. Şuraya doğru.
Biraz getirdim ki uçalım birbirimize.
Haydi uçun. Gerçekten zıplayın öyle. Haydi. Uzaktan gelin şöyle koşarak öyle zıplayın. Haydi. Başlayın. Gelin. Bir, beş altı defa olmadı çünkü.
Koordinasyon oluyoruz.
Haydi.
İki, üç.
Tamam. Biraz bu uca gidin. Zıplamadan sadece el ele tutuşun. Evet.
Biraz geriden doğru gelelim.
Öyle. Heh. Bir daha, bir daha. Bir daha son kez. Haydi. Çok güzel pozlar bunlar. Bunlara vallahi bayılacaksınız. Onun için de bir daha. Evet. Ayfer Hanım, Ayten Hanım siz. Ayten Hanım siz. Haydi.